Herkese merhabalar. Bugün de Fatma Hanım'la beraberiz tekrardan. Şimdi bir kontrolsüz ada dönüşü yapacağız. O çizeceğiz birlikte. Ne yapıyoruz dönüş yapmadan önce? Sol tarafa doğru döneceğimiz için sola sinyalimizi verdik. Vitesimiz 3'teydi, 2'ye aldık. Yavaş yavaş ilerle. Kontrol ediyorsun sağını solunu. Direksiyonu hafifçe çeviriyor. Çok güzel. Aynı şekilde tutuyor. Hemen sağ tarafı kontrol etti. Sağında araç yoktu. Ne yaptı? Tekrardan dönüş için direksiyonunu çevirdi. Hafif hafif çevirerek direksiyonumuzu, O'muzu yaptık. Kontrolsüz kavşaktan da çıkış yapmış olduk. Böylelikle düz gidebilirsin. Tamam. Ne yaptı? Önün düzeldi. Gazını tekrar verdin. İkidesin zaten. Biraz daha devam et. Biraz daha hızlanırsak eğer ondan sonra vitesimizi 3'e atabiliriz. Harikasın Fatma. Evet, şimdi Fatma ile bir de kontrollü kavşaktan, yani ışıklı kavşaktan dönüş yapıyoruz. Şimdi şunu unutmayınız. Işıklı kavşak dediğimizde ışıklı kavşaklarda kontrollü yol kavşaklarında daha rahat olursunuz. Neden? Çünkü her bir kısmında bir ışık vardır. Şöyle göstereyim size. Her bir kısmında bir ışık var. Şimdi büyük bir yol kavşağı burası da. Buradan ne yapacak? Şimdi ışığı yandığı zaman ayağı zaten debriyaj fren üzerinde. Vitesi 1'de. Şimdi kalkış yapacağı zaman da ışık sarıya geldiği zaman debriyajdan ayağını hafifçe kaldır. Tamam mı? Sonra frenini bırakıyorsun. Şimdi tekrardan döndükten sonra bir ışık daha olacağı için tekrardan hızlanmıyoruz. Hızımızı almıyoruz. Biraz daha öne doğru gidebilirsin. Kaldır ayağını Fatma. Debriyajdan biraz kaldır. Çünkü çizgimiz biraz daha geride kaldı. İleride kaldı. Şimdi geçişini yap. Bak yeşil yandı. Hafif hafif çeviriyorsun. Tekrar duruyoruz. Neden? Çünkü bir ışık daha var. Değil mi? Bakın burada bir ışık daha var. O ışığı da bekleyeceğiz. Sonra döneceğiz. Tekrar o tarafa yandığı için ışık karşıdan gelene yandığı için biz tekrar dönüşümüzde buradan döndükten sonra bir de burayı bekleyeceğiz. Ondan sonra bize tekrar ışık yanacak. Tekrar döndüğümüz zaman bir de öbür tarafı bekleyeceğiz. Tamam mı? Evet, sarı yandı. Vitesimiz 1'de. Debriyajdan ayağımızı hafif kaldırıyorsun. Çok fazla çevirmeden gaz kullanmıyoruz. Debriyajımızın ayarıyla hafif hafif kaldırarak geç. Şu arabanın yan tarafına doğru geç. Kamyonetin. Düzelt şimdi direksiyonu. Düzelt. Evet. Durduk. Şimdi tekrardan bir daha döneceğimiz için ne yapıyorsun? Sola sinyalini tekrar veriyorsun. Şu an ışığımız kırmızı. Karşı tarafı yeşil yanıyor. Niye? Çünkü öbür taraftan gelen yoldakiler için yeşil yanıyor. Biz tekrardan burayı bekliyoruz.
Şimdi karşı tarafın ışığı kırmızıya döndü de bizim burası sarı yanacak. Sonra bize de yeşil yanacak. Tekrar ayağımız debriyaj fren üzerinde. Biraz buradan dönerken geniş al, olur mu? Freni bırak. Debriyajdan hafif kaldır. Az biraz bir tık geniş al. Şöyle gelelim. Evet. Yavaşla ve tekrar dur. Bak. Tekrar durduk. Gördün mü? Kontrollü yani ışıklı kavşaklarda ne yaptık? Bir gittik, durduk. Tekrar yeşil yandı, bir daha gittik, bir daha durduk. 4-5 tane ışığı atlattıktan sonra biz kavşağımızı tamamlamış olduk. Harika. Şimdi artık sarı, yeşil yandığı zaman düz bir şekilde gidebiliriz. Evet. Devam ediyoruz. Çok güzel.